Allah Allah Elif ya, nerede bu Ali ile Hasan, neredeler? Babamda da değillermiş. Saat kaç oldu yani, hala eve gelmediler. Nerede bunlar?
Ay hayatım bilmiyorum, başlarına bir şey gelmiş olmasın.
Ağzını ayrı aç Elif. Ali bizim oğlumuz, Hasan da yeni oğlumuz sayılır. Onlara bir şey olursa çok üzülürüz.
Evet evet.
Ha, ne oluyor bu polis arabası, ambulans da ne? Koş Elif koş.
Ay ne oluyor?
Çok üzgünüm Kerem komiser ama ikisi de ölmüş. Artık elimizden bir şey gelmez.
Ne? Hayır olamaz canım oğlum Hasan, canım oğlum Ali, ne oldu size, ne oldu, kim yaptı bunu? Kim kıydı size? Hayır olamaz.
Canım çocuklarımız, kim yaptı size bunu?
Arda, Elif durun, sakin olun lütfen.
Nasıl olalım Kerem komiser, çocuklarımız ölmüş, sen yüzü sakin ol diyorsun. <laughs> Çocuklarımıza kıymışlar.
Şey, başınız sağ olsun Elif, Arda.
Kerem komiser, senden bir isteğim var. Bunu yapan şerefsizi bul ve ona bunun bedelini çok acı şekilde ödet. Çocuklarımın kanı yerde kalmasın, anladın mı beni Kerem komiser?
Tamam Arda, hiç merak etme, ne gerekiyorsa yapacağım.
Bunu yapan çok pişman olsun bunu yaptığına. İşte o zaman sakinleşiriz Kerem komiser.
Aynen öyle, aynen öyle. Ali ve Hasan'ın kanı yerde kalmayacak.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere dün gece Ali ve arkadaşı Hasan öldürüldüler arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte onların katilini bulacağız. Ali'nin annesi ve babasına söz verdim, Arda ve Elif'e katilini bulacağım dedim arkadaşlar. Burada şüphelilerimiz var. Tek tek sorgulayacağız arkadaşlar şüphelileri sizle birlikte. Suçlu olduğunu düşündüğümüz şüphelileri çukurumuzun dibine göndereceğiz arkadaşlar. Görüyorsunuz şüphelilerimizi. Çukurumuzun dibinde ise çok korkunç birisi var arkadaşlar. Sizce kim var? Tahminlerinizi yazın bakalım yoruma. Evet arkadaşlar, robot kız diyenler doğru bildi. Çukurumuzun dibinde robot kız var. Suçlu olduğunu düşündüğümüz şüphelileri çukurun dibine göndereceğiz. Bu robot kız da onların icabına bakacak arkadaşlar. Şimdi sizinle şöyle tek tek şüphelilerimize bakalım. Kimler varmış, kimler yokmuş. Bu arada sizce kim öldürmüştür? Lütfen tahminlerinizi yoruma yazın. Doğru bilen kişinin bir kişinin yorumunu sabitleyeceğim. Evet bakalım şüphelilerimizi tanıyalım. Burada Starbucks çalışanı var arkadaşlar. Burada Mutant Üvey Baba var. Mutant Üvey Baba Ömer, tanıyorsunuzdur onu. Evet burada benim oğlum Bebek Asker var. Demek Bebek Asker de bir şey yapmış ki şüpheli. Evet arkadaşlar burada bir hırsız var. Evet hırsız. Baksanıza kar maskesi falan var zaten. Burada katil bebek Chucky var. Biliyorsunuz o bebek gibi gözüküyor ama aslında bir katil. Evet burada Aref'in yeni doğmuş büyücü kızı var arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar bakalım bakalım Sonic'in kötü ikizi var burada arkadaşlar. Görüyorsunuz çok korkutucu ya. Evet burada mister Beast var.
Arkadaşlar Kerem Komiser ailesinden en çok hangisini seviyorsunuz? Lütfen yorumlarda yazın. Bu arada bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
mister Beast'i hepiniz tanıyorsunuzdur arkadaşlar. En büyük YouTuber kendisi ama bir şeyler yapmış ki şüpheli. Evet, devam edelim. Burada mafya var, mafya koruması. Mafyalar kötü insanlar, bu yapmış olabilir yani. Evet, burada Huggy Wuggy var arkadaşlar, görüyorsunuz. Devam edelim. Burada Venom var. Venom da çok korkutucu. Şu dile bakın arkadaşlar. Yani ben Venom'dan çok şüpheleniyorum. Evet, burada Grimace var. Grimace da çocukları kaçırıp shake yapıyor onlardan. O da olabilir yani suçlumuz. Evet, burada korkunç palyaço var. Evet, çok korkunç arkadaşlar, şuna bakın, çocukları bu da korkutuyor ya. Burada da dabbe var arkadaşlar, dabbe, şuna bakın. Vallahi çok korkutucu ya. Evet arkadaşlar, şüphelilerimizi gördünüz. Sizce bu şüphelilerden Ali ve Hasan'ı öldüren kimdir? Suçlu kimdir? Lütfen tahminlerinizi yazın yoruma. Hazırsanız başlayalım sorgumuza. Ben şöyle Starbucks çalışanından başlamak istiyorum arkadaşlar. Evet, soralım bakalım. Lan Starbucks çalışanı, sen ne yapıyordun he? Sen mi öldürdün yoksa Ali ve Hasan'ı he?
Yok Kerem komiser, ben kimseyi öldürmedim. Yemin ederim kimseyi öldürmedim.
E neredeydin, ne yapıyordun, şahidin falan var mı he? Anlat bakayım.
Olmaz mı Kerem komiserim, tabii ki var. Hatta şahidim de sensin yani. Benden kahve alıyordun ya, unuttun mu?
Aa evet doğru, ben senden kahve almıştım ama sipariş verirken biraz zorlanmıştım ya, beni gıcık etmiştin, hatırladım. Kahvenin tadı da çok garipti aslında.
Aynen aynen, normalde öyle garip değil ama yani sana çok gıcık olduğum için senin kahvene tükürdüm ben Kerem komiser ondan. Ah keşke söylemeseydim ya, ne yaptım ben?
Ne, sen benim kahveme tükürdün mü? Seni aşağılık. Çukurun dibine gidiyorsun ya, ben para verip kahve alıyorum, utanmadan tükürüyor şerefsiz ya arkadaşlar, yaptığına bakın. Neyse, evet, sıradaki şüphelimiz bu hırsız. Gece neredeydin? Okulun önünde miydin yoksa? Ali ve Hasan'dan para almaya çalıştın, sonra öldürdün mü onları? He, söyle bakayım. Hırsız değil misin sonuçta? Her şeyi yaparsın, her şeyi.
La yok Kerem komiser, ben yapmadım. Vallahi ben kimseyi öldürmedim ya. Ben o sıra banka soyuyordum, banka. Hoş yani bankayı da soyamadım da neyse.
Lan şerefsiz, sen şehrimizin bankasını soymaya utanmıyor musun lan? Soymaya çalışmaya utanmıyor musun? İnsanlar o paraları kazanmak için ne kadar çok uğraşıyor biliyor musun sen? Seni de çukurun dibine yolluyorum. Defol git salak hırsız. Allah'ım yarabbim ya. Oğlum senin burada ne işin var peki? He oğlum? Ne işin var yani? He sen benim oğlumsun. Bir suç mu işledin yoksa? Sen mi öldürdün ya?
Yok babacım, ben öyle bir şey yapar mıyım hiç ya? Gerçekten ben suçsuzum. Ben sadece yani matematik sınavında kopya çektim. Ondan buradayım herhalde.
Oğlum niye kopya çekiyorsun sınavlarında? Çalışsana, eve geçsene. Normalde seni çukurun dibine göndermem lazım ama kimse fark etmeden gitsen, tamam mı? Şey arkadaşlar, bebek asker suçsuzmuş. Aynen aynen suçsuzmuş, gitmesine izin verdim. Evet, mister Beast var sırada.
Ulan mister Beast, yoksa senin videoların yalan mıydı lan? Aslında bir katil misin sen he? Yok gözü görmeyenleri tedavi ettirdim, artık görmeye başladılar. Kulakları duymayanlar artık duymaya başladı falan. Millete para dağıttım, yalan mıydı hepsi he?
Hayır Kerem komiser, hepsi doğru. Ben çok iyi bir insanım. Yardıma muhtaç insanlara yardım ediyorum. Neden masum iki çocuğu öldüreyim he?
Masum iki çocuğu öldürmezsin ama başkasını öldürürsün yani, ben doğru mu anladım?
Ya hayır Kerem komiser, saçmalama.
Tamam hadi tamam, videolarını ailecek severek izliyoruz. Çok iyi birisin, ben de biliyorum, o yüzden gitmene izin vereceğim. Ama kanka yani bizi de gör, herkese para veriyorum, beni bana da ver, tamam mı? Bana da ver, çok ihtiyacım var paraya, tamam mı mister Beast? Şimdilik gitmene izin vereceğim ama para vereceksin.
Tamam Kerem komiser, söz veriyorum. Bir sonraki videoda sana para vereceğim.
Tamam, mister Beast'i de yolladık. Evet, sırada mafya var. Lan yoksa Ali'ye intikam almak için tuzak mı kurdunuz? O sıra Hasan da vardı, onu da mı öldürdünüz? Sonuçta Ali eskiden mafyaydı arkadaşlar, hatırlıyorsunuz değil mi? Hatırlayanlar yoruma yazsın arkadaşlar. Yani bu mafya Ali'den intikam almak için onu öldürmüş olabilir. Yanında da Hasan var diye görgü tanığı kalmasın diye onu da öldürmüştür.
Vallahi evet, Ali'den intikam almak istiyorduk yani, şimdi biz öyle bir gerçek var. Ama Ali her seferinde bizi çok fena dövüyordu, pataklıyordu, alamıyorduk intikam. Öldürenin ellerinden öpüyorum, keşke biz öldürseydik.
He, sen öldürmedin ama keşke sen öldürseydin, doğru mu anlıyorum?
Aynen öyle Kerem komiser, çok doğru anlıyorsun. Keşke biz öldürseydik yani, intikamımızı alırdık.
Ya arkadaşlar şimdi bu artist, bu artist çukurun dibine gitmeyi, robot kız tarafından yakılarak öldürülmeyi hak etmedi mi? Bence hak etti. Hadi bakalım seni çukurumuzun dibine yollayalım. Defol git salak mafya. Evet, sırada kalan şüphelilere bakalım. Arkadaşlar bu da çok şüpheli ya, şuna bakın. Çok korkutucu ya. Neyse bakalım, çok fazla kişi kalmadı aslında. Ama tabii tek tek sorgulamamız lazım. Grimace'ten devam edelim. Selam Grimace. Kardeşim sen de bir garipsin yani. Ne zaman burada sorgulama yapsak buradasın ya. Neden böylesin sen? En son çocukları kaçırıp onlardan Grimace Shake yapıyordun. Sonra vazgeçtin, tövbe ettin falan filan. Gittin McDonald's'ta çalışmaya başladın ama yine buradasın yani.
Evet Kerem komiser, şeytana uydum, şeytana uydum. Senin hırsız bebeğini aldım, Grimace Shake yaptım ondan. Senin hırsız bebek Yusuf artık Grimace Shake of, afiyet olsun.
Lan lan ne diyorsun lan sen? Aşağılık Grimace oğlumdan shake yapmış. Defol git şerefsiz. Hayır, arkadaşım ölmüş arkadaşlar. Oğlum ölmüş, ne yapacağım şimdi ben? Neyse şüphelilerimizi sorgulamaya devam edelim. Yapacak bir şey yok. Hırsızdı zaten oğlum benim. Yani ben de polisim, hiç yakışmıyordu. Evet, üvey baba Ömer'e geçelim. Mutant üvey baba, şu kollara bakın arkadaşlar. Bu yapmış olabilir. Neredeydin mutant Ömer he? Neredeydin? Ne yapıyordun? Söyle bakayım.
Ya Kerem, bu da soru mu ya? Tabii ki Mira'yı tavlamaya çalışıyordum. Yani biliyorsun biz eskiden Mira'yla sevgiliydik. Ben onu çok özlüyorum yani. Tekrardan bir şansımı deniyordum. O fakiri öldürecektim az daha, öldüremedim. Elimden kaçtı yani. O ölseydi Mira'yla barışacaktık.
Seni aşağılık herif, seni aşağılık herif. Demek fakiri öldürecektin, ondan sonra da Miray'la evlenecektin, oldu. Hadi bakalım robot kız evlensin şimdi seninle aşağıda, salak ya. Evet arkadaşlar, to- çoğu şüphelimizi attık çukurun dibine. Diğerlerinin gitmesine izin verdik. Şimdi sıradakine geçelim. Bu Sonic'in kötü ikizi. Lat kötü ikiz, söyle bakalım sen neredeydin, ne yapıyordun?
<laughs> Ben ne yapıyordum Kerem komiser biliyor musun? Polis merkezini bombalıyordum. <laughs> Artık döndüğünde bir polis merkezi olmayacak. <laughs>
Lan of ya, nedir bu polis merkezini sizden çektiği, daha yeni düzeltmiştik orayı, of ya arkadaşlar yine polis merkezi yapacağız, bu şerefsiz bombalamış. Ve aşağıda da robot kız bombalasın seni, ne yapalım hadi yallah bakalım. Evet çok az kişi kaldı, yaklaştığımızı düşünüyorum. Sırada Venom var. Venom sen neredeydin, ne yapıyordun, hemen söyle hemen, yoksa atarım bak, çok az süren var.
Senin yeğenin Örümcek Kamil var ya, Örümcek Kamil. Onunla savaşıyordum. Şehre saldırırken bana saldırdı. Örümcek Kamil'i öldürüyordum. Kamil ölüyordu az daha. Ama elimden kaçtı. Hayır.
Terbiyesiz herif ya, terbiyesiz. Sen kim? Şehre saldırmak kim? Kamil sana gününü göstermiş. Şimdi de ben sana gününü göstereceğim. Sonra da robot kız. Hadi bakalım çukurun dibine git. Evet sırada korkunç palyaço var. Lan korkunç palyaço sen ne yapıyordun he? Yoksa sen mi öldürdün Ali ve Hasan'ı?
Hayır, ben öldürmedim. Ben gösteri düzenliyordum sirkte Kerem komiser.
Ne gösterisiymiş bu? Söyle bakalım.
Ne gösterisi olacak? Palyaço gösterisi Kerem komiser.
Çocukları korkutmaya yönelik bir gösteri mi yoksa he?
Ee, şey hayır hayır.
Niyeyse bana hiç inandırıcı gelmedin. Sen de çukurun dibine gideceksin, üzgünüm. Sen kesin yine çocukları korkutuyordun. O yüzden sen de çukurun dibine gidiyorsun. Defol palyaço. Arkadaşlar şu arkamdaki dabbeyi görüyorsunuz değil mi? Ona bakmaya bile korkuyorum ama mecbur onu artık sorgulamalıyım. Evet sorgulayacağım şimdi. Yani çok korkutucu arkadaşlar. Şuna bakın, çok çirkin bir de ama mecbur sorgulayacağız yani. Ben hayatımda bu kadar korkunç bir şey görmedim. Evet hazırsanız sorgulayalım. Lan dabbe sen neredeydin? Ne yapıyordun?
Çocukları öldürüyordum, Ali ve Hasan'ı. Evet, yanlış duymadın, onları ben öldürdüm. Ve bu şehirdeki bütün çocukları da öldüreceğim. Senin çocuklarını da Kerem komiser. <laughs>
Allah Allah, hiç sanmıyorum. Evet arkadaşlar sayenizde suçlumuzu bulduk. Ali ve Hasan'ı öldüren bu dabbe şerefsiziymiş. Şimdi ona gününü gösteriyoruz. Evet çukurumuzun dibine yolluyoruz. Evet yolladık işte. Arkadaşlar sayenizde bulduk suçlumuzu. Çok teşekkürler. Siz olmasanız asla yapamazdık. O dabbe eğer onu yakalamasaydık şehirdeki bütün çocukları öldürecekti. Ali ve Hasan'ın kanı da yerde kalmamış oldu arkadaşlar. Arda ve Elif artık rahatça uyuyabilir. Hepinize çok teşekkürler. Siz olmasaydınız yapamazdık. Bu arada bu tarz videoların devamını istiyorsanız lütfen kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenin arkadaşlar. Şşt, diğer şüpheliler siz de gidebilirsiniz. Bir sonraki sorguda görüşmek üzere.